Hayvan mısın oğlum? Yürü git lan. Git o tarafa kus.
İlk yudum alma, direkt götür bence.
Yok, yapamam.
Direkt götürmen lazım.
Tadına bakmam lazım.
Kusarsın.
Salatalık. Kivi var içinde. Hacı maydanoz falan, bu zayıflama şeyi gibi bir şey.
Evet. Götür o zaman. <laughs> Biraz şekerli bunun
Bir şeyler aldım.
Acı.
Genel kültürümün çok iyi olduğunu söylemiş miydi? Söylemiş miydi? Söylememiş miydi? Şimdi öğreneceğiz. Merhaba arkadaşlar, GIRGIRINA kanalına hoş geldiniz. Bugün çok farklı bir video ile karşınızdayız. Biraz sonra göreceksiniz ne olduğunu.
Daha önce Türkiye'de denenmemiş bir video. Bu içerik aklımıza geldi. Umarım videoyu çekerken kusmayız. Daha fazla sizinle meraklandırmadan videomuza geçelim. Hadi arkadaşlar.
Bu arada arkadaşlar Instagram adreslerimiz aşağıda. Oradan bizi takip edebilirsiniz.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu videoya bin beğeni gelirse bir sonraki videoda çok daha farklı bir video içeriğiyle karşınızda olacağız. Hadi şimdi tekrar videomuza geçelim.
Seven, six, five, four, three, two, one.
Hadi bakalım.
You'll never have the sacred stone.
Oh, this you crazy mother.
Evet. Kefirler var. Bir tanesini seçelim.
Bir
Hmm. Bir tanesi güzel ya. Güzel. Bunu nereden buldun ben şimdi?
Bundan mı?
Hangisi burada ben ben sadesini aldım işte. Güzel değil zaten. Kıyafet kefiri. Burada bir şey yok. Yürü. Hadi bakalım. Kop kop kop.
Bitki aromalı elmalı içecek.
Şekersiz salatalıklı falan bir şey diyor. Al bunu.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors. But I promise
Evet arkadaşlar, şu anda önümüze gelen bütün içeceklerden almaya çalışıyoruz. Bakalım nasıl bir şey ortaya çıkacak. Şimdi göreceğiz.
Sana renkli renkli şeyler aldım.
Evet.
Hepsini Ömer'e içireceğim.
You could be yearning to see what's behind these closed doors.
Daha önce genel kültürümün çok iyi olduğunu söylemiş miydim? Söylemiş miydim? Söylememiş miydim? Şimdi öğreneceğiz. Burada bir şey yok. Evet, bütün alışverişimizi yaptık. Yaklaşık on dört tane içecek aldık. Hiçbirinin tadını bilmiyorum şu anda.
Aynen.
Seni var ya mahvedeceğim ha.
Yarışmanın sonunda zaten belli olacak. Hepiniz göreceksiniz. Bakalım nasıl olacak.
Sen bu soruları bilme de bak neler içireceğim sana.
I could be learning, you could be yearning to see what's behind these closed doors.
Şu anda önümüzde gördüğünüz üzere burada önceden hazırlanmış olan sorular var.
Buradayım.
Soruların cevapları var ama şöyle bir şey var. Burada daha önce tadını bilmediğimiz içecekler var. Hani çok absürt içecekler değil ama sonuçta daha önce içmediğimiz içecekler. Ve tuzlu var, şekerli var, acı var, ekşi var. Bütün içeceklerden neredeyse koymaya çalıştık ve buradaki soruları sırayla seçeceğiz. Burada da gördüğünüz üzere farklı hazırlanmış sayılar var.
Bu arada şunlar on dört tane bardak var. on dört tane farklı içecek. Onlar da on dört farklı bardağın numaraları. Yani soruyu bilemeyen kendi cezasını kendisi oradan belirleyecek gibi. Başlayalım. Ben başlayalım dedim ama taş kağıt makas yapıp başlayalım. Haksızlık olmasın.
Tamam.
Ben çünkü acıktım biraz.
Tamam, hadi o zaman. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas. Kaybettim. <laughs> Hemen kaybettim lan.
Tamam. Şimdi o zaman ben senin sorunu seçiyorum.
Sen soracaksın. Aynen.
Şöyle bir karıştıralım. Bu arada arkadaşlar soruları gerçekten biz hazırlamadık. Hani arkada şu anda gördüğünüz üzere rejimiz. <laughs>
İki kameramanımız var. Onlar hazırladı soruları.
Evet, reji e, demeyelim. Arkadaşlar hazırladı. Cevaplarını da bilmiyoruz. Bakacağız. Belki önceden bildiğimiz sorular olabilir. İlk soruyla başlıyorum.
Çok boktan bir şey çıkacak ya.
Mısır'a bomba düşerse ne olur?
Bomba düşerse bomba patlar.
Hı hı.
Popcorn olur lan. Patlamış mısır.
Lan popcorn ne lan?
Oğlum patlamış mısır işte.
Sen İngiliz misin?
Tam cevap ne?
Patlamış mısır.
Ee bildim.
Kaybettin. Hadi seç numaranı.
Yani popcorn dedim diye mi?
Numaranı seç. Seç numaranı. Hadi bakalım.
yedi.
Heh, yedi. Bence bu ne? Nar suyu, şalgam, vişne suyu.
Nar suyuna benziyor ama ekşi bir şey bu.
Tek seferde içeceksin. Bir kere tatma hakkın var. Ondan sonrası tek sefer. Bence güzel bir şey. Şu an <laughs> hoşuna gitti. <laughs>
<clears throat> Bozulmuş olabilir mi?
Bilmiyorum. Hadi. Şimdi sıra sende.
Sıçtım ağzıma. En ağır balık hangisidir?
Al işte. Balina.
Hayır.
Köpek balığı.
Geçti, cevabını verdin artık. Ton balığı olacak.
Ne?
Numaranı çek.
on iki.
Şöyle vereyim sana içeceğini.
Bu ne lan? Süt mü o?
Bilmiyorum.
Of.
Bir defa tadına bakacaksın sadece.
Hindistan cevizi gibi bir şey kokuyor.
Ne olduğunu inan hatırlamıyorum şu an. Bilmiyorum yani.
Benim midem bulandı.
Tuzluyla şekerli bunun karışık tadı var.
Tek seferde bak, bir daha tadına bakmak yok. Çok koymuşsunuz oğlum ya. Ne?
Şu an ağzımda bir Hindistan cevizi tadı kaldı ama <laughs> fena değilmiş aslında. Hoşuma gitti.
Ver tadına bakayım lan.
Dibinde kaldı. <laughs> Hadi sıra bende. Evet. Oha. <laughs> Evet. Doymuş ata ne denir?
Doymuş ata ne denir? Doymuş ata nedir? Bunun cevabını biliyorum. Şey, tokat. Doğru mu? Doğru mu?
Arkadaş nereden biliyorsun?
Doğru mu?
Doğru.
Al. Ben seni soru çekiyorum şimdi.
İyi. Yok. Şu an ben kaybettim. Yani sen soruyu bildiğin için yine ben içiyorum.
Öyle mi?
Evet.
İyi söyledi ama onu bilmiyordum ben. <laughs>
Altı. Oo, beyazlardan gidiyorum ben.
Bak bakayım tadına. Kokusu yok.
Oğlum bu pis bir şey değil ya. <laughs>
Bilmiyorum.
Ulan şekerli bekliyordum ya.
Tuzlu mu?
Ayran bu ya.
Ayran mı?
Şunlara bak ya, beyaz beyaz. Şimdi ben mi çekiyorum?
Evet.
Karda yürüyen adama ne denir? Hadi bakalım bunu da bil.
Karda yürüyen adama.
Hadi bunu da bil.
Hiç tahmin edebileceğim hiçbir şey yok ya. Karda yürüyen adama ne denir?
Evet. Karda yürüyen adama ne denir?
Bilmiyorum, direkt pas.
Karabasan. Kaybettin. Seç bakalım.
Ne alakası var oğlum ya? Saçma.
Ben bilmem. Soruları ben hazırlamadım.
Hanginiz hazırladı lan soruları? Umarım tatlı bir şey gelir ya.
Şu yeşilde benim gözüm var. Çiviye benziyor.
on bir.
Hadi be oğlum benim. <laughs> benim benim gözüme <laughs> benim gözüme kestirdiğimi aldın ha şu an.
<laughs> Oğlum rengine bak lan.
Çiviye benziyor bence. Bakabilir miyim kokusuna? İlk tadına ben bakmak istiyorum. Gazlı bir şey. İyi ki ben almamışım. Tek sefer.
Arkadaşlar şu an gerçekten o kadar zor bir şey yapıyoruz ki.
Bu berbattı gerçekten ya.
Hani tuzludan şekerliye, şekerden acıya. Şu an ben beyaz beyaz gidiyorum. İnşallah böyle devam etmez. Şu beyazlardan gözüm korktu yani.
Bunun tadı çok kötüydü ya.
Seç.
Küçük su birikintisine ne denir?
Şu su birikintisine.
on, dokuz, sekiz, yedi.
Şu an hiçbir şey aklıma gelmiyor. Çay?
Seçtim.
Ne?
Söyleyeyim mi?
Hı.
Sucuk.
Hay senin yaptığın soruyu bu soruyu kim hazırlıyor lan? Sucuk nedir abi ya?
Sen yaptın değil mi?
<laughs>
Sucuk. <laughs> Su oğlum, küçük su birikintisi.
Ulan.
Sucuk işte.
Yaktınız beni be.
Kaç?
on. O ne ya?
Ha, zey- zeytinyağına benziyor ama.
At, at, at sidiği gibi lan.
Harbiden zeytinyağı gibi bir şey bu.
Bunun kokusu da yok.
Ne?
Yağa benziyor.
Oğlum seni izlerken benim midem bulanıyor ya.
Bu gerçekten çok kötü. Bir şeyin böyle ekşimiş tadı var.
İç canım iç, daha tadına bakma.
Vallahi çok kötü.
Ne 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 içtin?
Kusacağım. Bilmiyorum. Ekşi çürük elma tadı gibi bir şey geliyor. Çok kötü.
Oo, fark ettim sana.
Gerçekten çürük bir şey yedim ama içtim daha doğrusu.
Bu arada iki tane içtim he.
Şimdi ben seçiyorum değil mi?
Evet.
Sorun geliyor. Hazır mısın?
Gelsin. Hazırım lan. Turşu suyunu içmek istiyorum.
Davulcuların en sevdiği şiş hangisidir? Tavuk şiş. Yok, Adana anasını satayım.
<laughs> Ne bileyim oğlum hangi şiş ya?
<laughs> Ben de şaşırdım.
O vurdukları şiş var bir tane, o mu?
Bahşiş oğlum, bahşiş.
Siktir. Yani Ramazan'da sürekli gelip gelip gidiyorlar ya.
<laughs> Seç bakalım. Seç bakalım.
Turşu suyu hangisi lan?
Ha bir de seç.
İki.
İki mi? Heh, al bakalım sana iki. Güzel güzel iç bunu.
Umarım şalgam suyudur. Değil.
Hadi bakalım.
Aa, bu güzelmiş.
Ne lan o?
<laughs> İçeceğim mi?
Yok. Ne?
Peki karışık üzüm var sanki. Geliyor.
Hadi bakalım.
İshal olmuş böceğe ne denir?
Oğlum bunu bilmeyecek ne var lan? Ben bunu biliyordum. Yazın ötüyordu.
Ne? Altı.
Cırcır böceği. Bildin mi?
Yo.
Hadi bakalım. Seç o zaman. <laughs> Hadi seç. Seç.
Bu kuralı kim koydu oğlum?
Hadi.
Yoktu bu ya.
Ya bırak. Hadi bakalım.
Al sana turşu suyu.
Bir.
Bir mi? <laughs> Bu ne oğlum, koyu bir şey ya. Ayran da gitti, ben sana söyleyeyim, bu kötü bir şey. <laughs> Hadi. Daha içmedin.
Hayatımda böyle bir şey içmedim ben.
Ben de çoğunu içmedim.
Yok cidden hayatımda böyle bir şey içmedim yani. Bu tat yok ya. Bakacak mı?
Bakayım.
İçmedim yani.
Oğlum ekşi şey bu. Kefir bu ya.
Kefirin ne olduğunu bile bilmiyorum ben.
Ben içtim de hiç sade kefir içmemiştim. <laughs> İyi oldu sana. Neyse şu kötüleri biraz daha seç de bitsin bari. Hayvanların ağaları kimdir?
Hayvanların ağaları.
Ha.
Aslan. Evet bildim.
Yok deve.
Aslan oğlum hayvanların ağası.
<laughs> Kaplumbağa.
Ya siktir git ya.
<laughs> Hadi seç bakalım, seç.
Hayvanların ağası diyorsun oğlum ya.
Ben bilmem. Kaybettim.
Ormanlar kralı.
Soruları ben hazırlamadım. Dostum soruları ben hazırlamadım. Hadi bakalım.
Anlıyorsun değil mi?
<laughs> Kaç?
Dokuz.
dokuz ne lan? Aa, o ne lan?
Su mu? Değil. <laughs>
<laughs> Bekle sana su.
Koklasana. Salatalık kokuyor.
Salatalık suyu. <laughs>
Bak sayıyorum. Limon.
Kavun.
Salatalık. Kivi var içinde. Hacı maydanoz falan, bu zayıflama şeyi gibi bir şey.
Evet. Götür o zaman. <laughs> Her tarafı batırdın ya. Sen temizleyeceğim buraları.
Özür dilerim.
<laughs> Yalnız o bitmedi, götür.
Burnumdan geldi lan.
Ben bilmem hacı. Götür. Evet.
Bu iyiydi, fena değildi yani.
İyi hadi o zaman. Seç.
Şu zeytinyağını sana içireyim de.
Zeytinyağı da mı var?
Vardı galiba, bilmiyorum. Dini olmayanlar nereye gider?
Hacca gider.
Bu soruyu kim hazırladı bilmiyorum ama.
Ne?
Dinlenme tesisi. Bunun bu cevap olduğunu emin misin?
Bu ne lan? <laughs> Dinlenme testi ne?
Dini olmayanlar dinlenme testine gider oğlum. Dinlenme yani. Din edinme testi gibi bir şey bu.
Ya bırak ya.
Sanki diğerleri çok mantıklıydı da.
Harbiden yani bu kadar saçma sorular görmedim ya.
Harbi burnundan geldi ha.
Aha da on dört. on dört ne?
Zeytinyağı.
Yok.
Oo.
Yanlış yere attım.
Acı kokuyor, acı. Sen acının kokusunu bilir misin?
Bilirim.
Kokla bakayım.
Acıyı biz kalbimizde yaşamışız.
Şimdi iç de ondan sonra konuş sen.
Bunu içmekle mi?
Erken konuşma. <laughs>
Bu ne lan? Ayak kokuyor bunda.
Acı kokuyor oğlum, acı. Tek seferde iç lan, tadına bakma. Baktın mı? <laughs>
Çok ekşi. Turşu suyu bu.
Hadi.
Severim.
Az bıraksana dibinde.
Ben severim.
Azıcık bırak ne olur. Ben bir saattir onu bekliyorum lan turşu suyuysa.
Şöyle tadını alarak içeyim ya. <laughs> Ulan bayağı acıymış lan.
Ya yap bari.
<laughs>
Salak boğulacaksın.
Al içmek ister misin? Bayağı acıymış ya. Ama beğendim, tuttum bunu. Güzel.
Bak kirpiğimin üzerine iyi gitti ha. Sesin değişti lan.
Vallahi ben de şu an bak iştahım açıldı yani. Yok mu lan böyle bir Adana falan mı söylesek?
Sıra bende mi? <clears throat> Harbi acıymış. Su var mı? Bende miydi?
Hadi bakalım. Sıra sende. Yok, sıra bende. Ben bildim.
Ve?
Şey pardon. Sıra kimdeydi ya? Doğru, sıra bende.
Bilemedin sen içtin, doğru.
Tamam, sen bunu baktın artık.
Yok vallahi bakmadım, görmedim. Yemin ederim görmedim.
Bunu karıştırıyorum. Tamam, karıştırıyorum.
Vallahi görmedim.
Kia'sı olmayana ne denir?
Kia. Kia. Kia ne lan?
Ben bilmem. Kia'sı olmayana ne denir?
Kia.
Bildiğimiz araba Kia'dır herhalde yani.
Kia. Oğlum ne denir, manyak mısın? Kia'sı olmayan.
Pas mı değil mi? Süre geçiyor. üç.
Fakir denir lan. Fuck, fuck ya. Fuck, fuck, fuck ya.
Yok, fuck you. <laughs> Nokia denir. Kaybettin. Hadi. Bir daha açıyorsun. Seç.
Nokia diyorsun ama Nokia demiyor. Gerçi öyle okunuyor lan.
Nokia.
<laughs> Doğru.
Nokia. Hadi. Son beş içecek.
üç.
Al sana üç. Hı.
Vodka gibi kokuyor.
Vodka mı? Hayatında kaç defa vodka içtin lan?
Oğlum kokusunu biliyorsun en azından.
Bu arada arkadaşlar hiçbir içeceğin içinde alkol yok.
Ha.
Ee, alkolsüz içecekleri seçtik. Yani bunu burada dipnot olarak geçelim.
Enerji içeceği galiba. Da çok asitli içtim ben ya. Hı hı. Sabah kahvaltısı duruyorum biliyor musun?
Şunu götürür müsün artık tek seferde? Burada millet seni bekliyor.
Boğazım yandı oğlum. Sabahtan beri asitli olanları ben içtim burada. Bir erik çöpe atılırsa ne olur?
Bir eli çöpe atılırsa ne olur?
Ne olur? on, dokuz, sekiz, yedi.
Oha ya. Teleferik. Bildin mi?
Biliyordun değil mi? Boşuna uzattın yani.
Yok, daha önce ben bunu duymuştum bir yerden. Doğru mu? Telef erik. <laughs> Sorunun saçmalığına bak ya. Hadi iç bakalım. Seç. <laughs> Bu arada oha lan. Bir dakika, hepsini sen mi içtin?
Evet.
Hayır.
<laughs>
Nasıl oluyor ya? Benim içtiklerimi de oraya koymuşsun galiba.
Bir dakika. Numara mı çekeceğim ben şimdi?
Evet. Son tur.
Çoğunu ben içtim oğlum. beş.
<laughs> Ne var?
Asiktir. O mu beklediğin?
<laughs> Bilmiyorum, ona benziyor.
Limon suyu değil değil mi?
Zeytinyağı değil.
Harbi limon suyu.
<laughs> O zaman götür.
Oğlum bunun bu kadarı zaten içilmiyor.
Ben bilmiyorum hacı. Götüreceksin. Hadi bakalım.
Surat ifademi görmek istiyor musun?
İlk yudum alma. Direkt götür bence.
Yok, yapamam.
Direkt götürmen lazım.
Bir tadına bakmam lazım.
Kusarsın. Hadi.
Şöyle durayım da sana doğru kusayım bari.
<laughs> Bak sakın öyle bir şey yapma. <laughs>
İğrenç.
Evet, tadı neye benziyor?
Limon...
<laughs>
<laughs> Limon suyu oğlum. Hepsini birden içemeyeceğim ya.
Bence içmelisin. Götür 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 hadi. Az kaldı hadi hadi hadi.
Dibinde bırakayım mı sana?
Hadi yok ben istemem. Hadi. <laughs> Hadi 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 hadi. Bitti bitti bitti. Tamam yeter hadi. Hadi.
Aa.
Şimdi ben çekiyorum.
Gözündeki yaşa bak.
Hangi sayı makyaj yapmaz? Bu nasıl bir soru ya?
Bunu biliyordum lan.
<laughs>
Bir daha sor.
Hangi sayı makyaj yapmaz?
Ne söyledi lan? Doğal sayı. Al. Doğru mu?
Yok, rasyonel sayı. Anasını satayım, bu ne ya?
İç abi. İç.
İnşallah şu suydu galiba. Su gelir bana.
Bilmiyorum su mu değil mi artık.
<laughs>
<laughs> Asitleri içtim oğlum ben hep.
sekiz. sekiz ne ya?
Al abi. Al bu sefer zeytinyağı galiba.
Oğlum ya. Oğlum bilmiyorum, bu bulaşık suyu gibi kokuyor.
Abi ben ne aldığımızı da hatırlamıyorum.
Vallahi çok kötü.
Ben kusacağım galiba. Harbi kusacağım. Ne o?
Bilmiyorum, yine elmalı çürük bir şey geldi. Ne aldık biz? O. Kokusu çok kötü. Tadı o kadar değil ama. Burnumu kapatıp içeceğim artık. Arkadaşlar.
Benim midem çok kötü ya.
Hepsi sizin için.
Harbi kusacağım ha. Harbi diyorum.
Ben çıkaracağım artık ya. Hayvan mısın oğlum? Yürü git lan. Git o tarafa kus.
Harbi gerçekten iğrenç şeyler almışız.
Var ya şu an şurada duruyor ya.
Bunları içmediğim için hiç pişman değilim.
Çıkacak mı?
Daha önce içmediğim için ama şu an içtiğim için gerçekten. Neyse son iki tane kaldı.
İyi oynayan kazana ne denir? <clears throat>
Bir daha sor.
İyi oynayan kazana ne denir? Kazan. Bildiğin kazan yani.
Hmm.
İyi oynayan kazansın.
Bu soruyu hazırlayanım ben var ya. <laughs> Bu ne ya? Abi bu ne ya?
Numaranı çeker misin? Seninkini de çekeyim mi?
Şu şalgam galiba çıkmadı.
Bilmiyorum. <clears throat> Kaç?
on üç.
Al abi.
<laughs> Ya böyle bir şey yok ya.
Kesin kusacaksın. Bak sağa sola dikkat bak.
Az önce içtiğim şekerli tuzlu eşki, ekşi bir şeydi.
Şalgam mı?
Şalgam suyu ya. Şalgamı normalde severim ama şu an bunların üstüne gerçekten. O turşu suyunu içtim, ötekini içtim.
Afiyet olsun. Hadi. Hadi.
Bir de acı.
Ben içmiş gibi oluyorum ha o yaptıkça.
Vallahi ağzımda böyle tükürükler çoğalıyor. Şu an kusacağım.
Sakın bitir abi onu hadi. Ah. <clears throat>
Ah. Geriye bir tane kaldı. Taş kağıt makas yapalım.
Yapalım hadi.
Ben yapmam hacı. Sıra bende. <laughs> Sen soruyu çekti. Ben karışmam.
Belki yırtarım dedim oradan ama.
Hadi. Bunu saymıyorum. <laughs> Bu bence çok kolay.
Niye? Hayır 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 hayır. Hayır oğlum onu çektim.
Bir elmanın yarısı neye benzer?
Diğer yarısına.
Teşekkür ederim.
Al bunu da iç.
<laughs> Suydu.
Su mu?
<laughs>
Asiktir. Yarısını bıraksana.
Sudur herhalde. Su değil mi? Umarım sudur yani. Şu an bunların üzerine bu çok iyi gelecek.
Suysa bırak biraz. Hayvan suratını mı? Neymiş?
Oğlum bu nasıl bir su?
Salak bunların içinde su olacağını mı tahmin ediyorsun sen? Su aldın mı? <clears throat> Ne var içinde? Elma.
Maden suyu bu. <laughs> Su diye içtim ben bir de.
Oh. Nasıl sevinmiştim. Nasıl mutlu olmuştum.
Şu an eşitlendi galiba.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tanesini ben içmişim. Hadi bir tane senden aldım farz et.
Şu an var ya, kusacağım, gerçekten zor tutuyorum kendimi.
Evet lan yediye yedi oldu.
Evet arkadaşlar, <laughs> şu an konuşamıyorum bile. <laughs> Bir videonun daha sonuna geldik. Yani <coughs> gerçekten bu kadar kötü tatlar olacağını tahmin edemiyordum. Hala ağzıma ağzıma geliyor. Muhtemelen videoyu kapattıktan sonra kusacağım. Çünkü mide fesadı geçireceğim yoksa tuzlu, ekşi hepsini karıştırdım. Ama sonlarına doğru sen bence hile yaptın.
Evet,
<laughs> O sorularda hile yaptın.
ne yapıyorum? Herkesin gözünün önüne aç.
Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız
Beğenmeyin abi. <laughs> Beğenmeyin.
bence de beğenmeyin. Ben istemiyorum. Ben bir daha böyle bu tarz çekmek istemiyorum.
<laughs> Aynen.
<laughs> Dislike atın arkadaşlar. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı, bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve video hakkında görüşlerinizi bildirmek için yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.
Görüşmek üzere.